Altın piyasası şu an yükselişte. Gram altında, çeyrekte bir yükseliş söz konusu. Zaten bu yükselişi bekliyorduk biraz. Yani bir iki ay öncesinden bekliyorduk. Seçim sonrasına biraz daha yükseleceğini düşünüyorum ben.
Tahminen bir ne kadar yükseliş gelir?
Yani 2500 bantı diye düşünüyoruz.
Gram altın fiyatı ne kadar?
Şu an an itibariyle 2290 lira gram altın.
Altın döviz bazında geçen yıl 1 kilo altın 60 bin dolardı. Şimdi 75-77 bin dolar civarlarında. Çeyrek 4 bini gördü. Yani kendi rekorlarını kırdı. Diğer yarım altın 7940, tek lira 15.720, bileziğin gramı 2245 yaptı. 1900 dolar, 1800 dolar falan da onsu. Şu anda 2180-190 civarlarında altın onsu, 2128 net olarak. Bu 2005 yıl sonunda 2500 doların üzerine çıkacağını düşünüyorum.